مسلسل سمني هجران متكامل بالقصة وبالممثلين. قضينا اليوم كله ناطرين بموقع التصوير وعم نشوفهم كيف عم يصوروا الحلقة الجديدة. خلينا نبدأ أول شيء مع Buğra Gülsoy.
Ya nasıl oluyor da bu kadar umursamazmış gibi davranabiliyorsun ya? Ya ben senin kızınım. Sen de benim annemsin, tamam mı annem?
Tamam sus.
تتمحور القصة حول حياة امرأة مليئة بالمتغيرات، وتشاهد انهيار أحلامها من خلال أحداث الحكاية التي تعرض ستة عشر عاما من حياتها. نقطة البداية كانت حينما رتب لها القدر لقاء مع رجلين أثناء قيامها بتحضير بعض التحف الزجاجية الملونة في المنزل.
اليوم جايين لحتى نشوف نشوفها كيف عم تصور بالمسلسل الجديد. المنطقة كتير حلوة والبيت كتير من الطراز القديم، فخبرنا عن هالموقع أكثر.
Hikayenin de Bana Artik Hicran dizisinin dokusuna da çok uyan bir yalı olduğunu düşünüyorum. Hem heybetiyle hem daha sonra içinde yaşanacak olan e, acılarla, mutluluklarla beraber. Dolayısıyla e, evet, yani böyle İstanbul'un merkezinde, şehrin göbeğinde bir yerde böylesine güzel bir yalı ve bu kadar geniş bir alanda bulmak çok büyük bir şans oldu bizim için. Daha önce de hiçbir dizide kullanılmamıştı. Sanırım ilk olacak bu.
تمكن Buğra Gülsoy من بعث الحياة في شخصية الرجل الماجن في المسلسل، والذي اعتاد أن يخدع محيطه بتلك الهيئة.
Yetiştirme yurdunda büyümüş, orada hatta doğmuş, büyümüş, yetişmiş. yirmili yirmi beşli yaşlara geldiği zaman işte bilirsiniz bu zengin e, patronlar e, zeki çocukları yetimhane yurdundan alıyorlar ve burs veriyorlar. Sinan'ı bulmuş ve ona burs vermiş. Yaklaşık işte dizinin hikayemizin içinde birinci bölümde başlayarak üç yıldır Recai'nin yanında çalışıyor.
Açlıktan nefesinin koktuğu günleri unutma. Seni yetiştirme yurdundan aldım. Üniversitede okuttum, burs verdim, adam ettim.
Hatta sözleşme de imzalamışlar. Yani çıkamıyordu oradan, kaçamıyordu. Yani on beş yıl daha orada çalış, çalışması gerekiyor. Aynı zamanda özel hayatıyla ilgili daha önceden bir evlilik yaşamış. Karısı bunu aldatmış. Kadınlara olan bütün güveni de sarsılmış böylelikle.
Zaten çirkin de şimdi sümüklü Fatma olur. Aa, dur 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 dur. Gerçekten acıdı. Acıdı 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 vurma. Ya tamam vurma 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 tamam. Fırıncı küreği gibi ellerim var, erkek eli gibi ya vurma.
Hicran'ı çıktığı zaman hemen aşık olmuyor. Ee, bir hoşlan, yani hoşlanıyor ama takılıyorlar. Yani böyle bir aslında kendisi de korktuğu için ona yakınlaşmaktan, o yüzden belki de onunla erkek muhabbetine giriyor. Onunla bir oyun arkadaşı muhabbetine giriyor.
Çapkınlıklarıyla ünlü Sinan Erinç'e sorduk.
Sinan Bey, yarın akşam çok yakın arkadaşınız Murat Sezgin nişanlanıyor. Bir şeyler söyler misiniz?
Tabii ki söylerim. Çok güzelsiniz. Nişana siz de gelsenize, dans ederiz, konuşuruz. Hicran Sinan'ı ilk gördüğü yerde onu çapkın ve serseri bir adam olarak görüyor. Öyle algılıyor. Ha, yine mi sen? Kurtulamayacak mıyım oğlum ben senden?
Aa, lafa bak. Asıl ben senden kurtulamıyorum. Sana ne oluyor?
Aslında ikisinin de tabiatları birbirinin aynısı.
نحن كمشاهدين نتوقع حدوث تطورات معينة مع الوقت، ويساعدنا بوغرا في ذلك بإعطائنا بعض التلميحات.
İleriki bölümlerde de gö- göreceğiz. Aşktan korktuğu için Hicran'ın peşinde çok dolaşmayacak. Elleriyle Hicran'la Murat'ı verecekler. Fedakarlık yapacak yani. Murat'ın Hicran'a yaptıklarından sonra Sinan'la Murat'ın arası açılacaktır diye düşünüyorum. Çünkü yani ben aşık, senin için aşık olduğum kızdan vazgeçtim. Sana bunu verdim. Sana bir fedakarlık yaptım. Peşim, peşinde aşkımın peşinden koşmayı bıraktım. Kız da sana aşık. Ama daha sonra kızı üzdüğü noktada tabii ki çatışma başlayacak.
بالنسبة لشخصيتك الحقيقية، أنت بتشبه سنان بالمسلسل ولا لا؟
Ben de Sinan gibi çok fazla e, içimdeki şeyi dışarıya yansıtmam. Maskelerim vardır. Ama enerjisi Sinan'ın daha yüksek. Benim Buğra olarak daha düşüktür yani. Hani daha böyle şeydir, sakinimdir yani.
Ya bırakın bu arabaları, gel eğlenelim. Gel. Yok oğlum bırak. Gel, gel. Ya bırak, hayır gel. Ya. Hayır.
طيب بورا كيف بيدخل بالشخصية وبيجسدها بالمسلسل؟
Özellikle saat on ikiden sabah altı arası insanlar uyurken biz çekimde oluyoruz. Sabahın üçünde Sinan'ın enerjisi olan bir sahne, atıyorum dans edecek, bilmem ne yapacak. Oralar biraz tabii zorluyor insanı. Ya sürekli kendimi şey tutuyorum işte, çık daha up yap işte kendini, yani daha enerjik, daha enerjik falan. Ee, ama zorlaması da keyif veriyor yani.
Nereye gidiyoruz?
Senin eve mi, benim eve mi?
Benim eve gelirsen babam seni vurur.
O zaman benim eve gidelim. O tabii onun karakter yani, o Sinan tabii e, çok kadınla takılıyor falan filan. Gerçek hayatta ben daha çok ilişki adamıyım. Yani ilişkilerimi, hatta uzun ilişkiler yaşarım yani. Ee, çok Sinan gibi değilim yani.
طبعا بكل الصحف والجرايد شفنا صورة حبيبتك بثياب السباحة، فخبرنا أكثر عن شعورك وقت بتشوف هيك شيء.
Ee, yani kıskanç bir adam değilim. O magazindeki o fotoğrafları görünce de herhangi bir kızgınlığım ve herhangi bir şeyim olmadı. Gayet doğal böyle şeyler.
لتزور البلدان العربية مثل ما وعدتنا بالمقابلة اللي قبل، فليه ما زرت البلدان العربية؟
Yani e, fırsatım olmadı ama geleceğim. Söz veriyorum yani inşallah. İnşallah geleceğim yani. Görüyorum bunları.
Çok çok komik.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Evet. Asli Enver بتعطي حياة للشخصية اللي عم تمثلها، وبكل دور بيكون مختلف عن الدور الثاني. خبرتني عن شخصيتها بالمسلسل الجديد، ما بتتخيلوا قد عم تتعب لأنها أخذ دور بطولة.
Şu an başka bir sahne çekiyorlar. Benim işte Ali Can'la diğer sette başka bir sahnem var. Dolayısıyla Ali Can çıkmadan ben bir işe yaramıyorum o sette. O yüzden Ali Can'ın da işinin bitmesini bekliyorum ki işte o başka bir vasıtayla, ben başka bir vasıtayla sete gideceğiz. Orada buluşup işte üç tane sahnemiz var. Onları bitireceğiz. Sonra yarın sabah tekrar buradayız. Vesaire gibi böyle programlarımız var. <laughs>
عم تشتغلي بالفن، بما انه بالتصوير في عندك رسم على الزجاج، فخبرينا أكثر عن هي القصة.
Ee, şöyle, biz işe başlamadan bir buçuk ay önce falan galiba derslere başladık işte Erdal Hoca'yla. Vitray öyle gözüktüğü kadar kolay ve işte hani camları birbirine yapıştıralım olsun çok güzel olsun değil. Hakikaten çok zor bir sanat ve bir meziyet işi de aynı zamanda. Ben çok sevdim. Hayatımda tutmayı düşündüğüm bir sanat dalı olabilir. Ee, fakat şu an en basit vitrayı yapabilirim. Evet, kaynak yapabiliyorum. İşte lehim yapabiliyorum. Tiffany yapabiliyorum. İşte birbirine yapıştırabiliyorum. Cam kesiyorum. Fena değilim yani. Vitrayın şöyle bir güzelliği var. Aynı zamanda aşkla yapılması gereken bir sanat. Yani biraz e, meşakkatli ve incikli. Hicran'ın portresi bir vitray oluyor ve paramparça küçücük camlardan ne kadar renkli bir kız çıkıyor aslında ortaya. Bana hep bunu hissettirdi en azından. Dolayısıyla da bence vitrayın öyle bir bağlantısı var Hicran'la. Çünkü binlerce küçük cam parçasından öyle renkli bir şey çıkabiliyor ortaya bazen.
Sus! Niye susacakmışım ya? Ya susmayacağım işte ya. Annemsin benim, tamam mı annem? Tamam sus! Beni doğurduğun için senden nefret ediyorum. Dur dur, kaza yapacağız. Ya kurtuluruz işte ya, kurtuluruz.
Gerçekten hayatımdaki en zor sahne idi. Evet, galiba en zor sahneydi. Çünkü Bir arabanın içine, içinde yelekle e, arabaya monte ediliyorsun. Araba üç yüz altmış beş dönerken biz de içinde iki saniye, iki buçuk saniye falan sürüyor. Bir dönüyor, iki dönüyor. Bunun içinde işte hem e, şok olacaksın, kaza anını yaşayacaksın, kızı koruma içgüdüsü, işte yani o kadar o kadar çok şey bekleniyor ki iki buçuk saniye içinde. Aynı zamanda da estetik gözükeceksin. Bu da pek mümkün olmuyor çünkü fantomla çekiliyor. Yani görüntüyü çok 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 yavaşlatan bir makine. Dolayısıyla da estetik gözükmek pek uygun olmuyor. Yani yapıyoruz, <laughs> oynuyoruz ama çok güzel gözükmüyor diye. Ee, herhalde bir otuz kırk kez dönmüşüzdür rahat diye düşünüyorum. Bütün gün döndük yani.
Çok zor gerçekten oyuncu olarak. Mesela Aslı bu sahne için e, mide bulantısını engelleyici bir takım ilaçlar içti. Diğer oyuncumuz da tabii. Çünkü e, evet, içinde gerçekten yine de güvenlikli bağlanmalarına rağmen içlerinde üç yüz altmış derece dönmeleri gerekiyordu. Biz içine bir takım zarar vermeyecek işte jelibonlar, küçük e, jelatin parçaları ekledik ki yer çekiminin e, merkez kacın etkisini görelim.
Yavaşça çağırıyor. Yavaş. Erkek Fatma neredesin? Bak geliyorum ha. Sakın kafama bir şeyler fırlatayım deme.
Flashback'li senaryoları seviyorum. Onlara karşı ilgim var. Yani işte işin içinde soru işareti bıraktığımız zaman bana izlerken de çekerken de biraz heyecanlanıyorum. E, mistik de geliyor, puzzle gibi de geliyor. Şöyle miydi, böyle miydi diye. E, bizim hikayemizi bence güzelleştiriyor. Çünkü çok naif bir kız var ve on altı yıl sonrasını gördüğün zaman buz gibi bir kadın var ve bir çocuk var. Fakat bir kimden, iki bu kadın neden bu kadar soğuk, bu çocuk neden annesine anne demek istiyor ve kadın neden istemiyorum diyor. Bunun gibi e, soru işaretli işleri çok seviyorum.
Bizim beraber olmamız yani olmaz ki, imkansız.
من بين الرجال الثلاثة الذي مروا في حياتها اختارت أكثرهم جدية فيما يتعلق بقرار الزواج.
Hicran'ın aslında çok da büyük bir dünyası yok ve karşısına televizyonda gördüğü iki tane karakter çıkıyor. Bir tanesi zibidi, bir tanesi çok yakışıklı ve çok efendi. Dolayısıyla ilk aşık olacak bir kız için tabii ki de efendi olan tercih edilir.
Sabahtan beri işte ağla ağla bir hal alıyoruz <laughs> ama ne yapalım? Öyle yazıyorlar, öyle oluyor.
Yani Bergüzar e, daha yakınım tabii ki. E, dolayısıyla bana her zaman daha yakın gelmiştir Bergüzar.
Karşılaştırmamı yapıyorum. Karşılaştırmam. Diğerini göstermiyorum.
طبعا النجمتين عندهم موهبة كتير كبيرة، بس الجمهور اللي قابلتهم اختاروا بيرغوزار كرال. أما بالنسبة لكم فحابة أعرف أكثر مين بتحبوه، شاركونا على التويتر at extra Turki. حلقتنا خلصت، لتتابعوا آخر أخبارنا فيكم تزورونا على إم بي سي دوت نت سلاش اكسترا تركي. أما إذا فاتتكم أي حلقة ففيكم تتابعوها على شاهد دوت نت. أما لتتفاعلوا معنا أكثر ففيكم تزورونا على التويتر at extra Turki. هلا حأترككم تشوفوا هالمقاطع المضحكة، ومني أنا ليانا، bye bye.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Bu arada Kelebeğin Rüyası da Amerika'daki...
Kelebeğin Rüyası mı? <laughs> O da, o da güzel film. O da olabilir.
Hani öyle sorularla karşılaştırıyorsunuz ki şimdi. <laughs> Ne diyeyim ben yani?
İkisini de beğeniyorum. <laughs> Kabul etmiyor musunuz?
Güzel bağladım.
Ne diyeyim yani?
Demetciğim sen böyle yavaş yavaş gidersen biz de seni takip ederiz.